Merhabalar arkadaşlar, mutfağıma kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere harika bir kandil simidi tarifiyle geldim. Tek çeşit hamurdan iki çeşit kandil simidi yapacağız. Bu vesileyle kandilinizi en içten dileklerimle kutluyorum. Hayırlara vesile olmasını temenni ederek lafı daha fazla uzatmadan tarifime geçiyorum. Nasıl yapmışım bakalım, sizler de beğenecek misiniz? İyi seyirler dilerim. Eritmiş olduğum iki yüz elli gram tereyağımı yoğurma kabına alıyorum. Benim tereyağım oda sıcaklığında olmadığı için erittim. Oda sıcaklığındaysa tereyağınız eritmenize gerek yok. Üzerine yarım çay bardağı sıvı yağımı ekliyorum. Bir yemek kaşığı toz şekerimi ilave ediyorum. iki yemek kaşığı üzüm sirkesi ilave ediyorum. Ben bu tarifim için iki çay kaşığı kabartma tozu kullandım. Kabartma tozunu da ilave ettikten sonra malzemelerimi şöyle bir karıştırıyorum. Karıştırmış olduğum malzemelerin üzerine üç yemek kaşığı yoğurdumu ekliyorum. bir adet yumurtamı da ilave edip bir çay kaşığı tuzumu da ekleyip güzelce karıştırıyorum. Ben bu tarifim için toplamda dört buçuk su bardağı un kullandım. Her zaman söylediğim gibi unumuzun markasından miktarı değişiklik gösterebilir. dört su bardağından sonrasını kontrollü ekleyelim. Hamurum koyulaşana kadar öncelikle spatula ile karıştırıyorum. Koyulaşmış olan hamurumdan spatulamı çıkarıp kalan unumu ilave edip güzel bir hamur olana kadar yoğurma işlemine devam ediyorum. Gerçekten görüntüsüyle tadıyla inanın kıyır kıyır harika bir tarif oldu. Ne diyoruz, İnşallah dener ve daha güzellerini yaparsınız. Evet, hamurumuzun kıvamı bu şekilde olacak arkadaşlar. Yumuşak fakat ele yapışmayan bir hamur olması gerekiyor. Hazırlamış olduğum hamurumdan ceviz büyüklüğünde parçalar kopartıyorum. Ve koparmış olduğum parçaları şekilde görmüş olduğunuz gibi simit haline getirip bir kenara alıyorum. Bütün hamurlarım bitene kadar bu işleme devam ediyorum. Evet arkadaşlar, siz videomu izlerken benim de sizden ufacık bir ricam olacak. Sizinle ilk defa bu videoda karşılaşıyorsak bu ve bunun gibi güzel tariflerim için kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olmayı ve yepyeni tariflerimden haberdar olmak için bildirim zil sesini açmayı unutmayın lütfen. Videomun yorumlar kısmına tarifimle ve kanalımla alakalı olumlu olumsuz görüş ve düşüncelerinizi bildiren yorumlarınızı bekliyor olacağım. Kanalımın büyüyüp çok güzel bir yerlere gelmesi adına sizin desteklerinize çok ihtiyacım var. Ve ben sizin destekleriniz sayesinde kanalımın büyüyüp çok güzel bir yerlere geleceğine gönülden inanıyorum. Ayrıca beğenmiş olduğunuz videolarımı sosyal medya hesaplarınızdan dostlarınızla ve arkadaşlarınızla da paylaşarak bana destek olabilirsiniz. Şimdiden destekleriniz için çok ama çok teşekkür ediyorum.
Evet arkadaşlar, ben sizinle sohbet ederken bütün simitlerimi yaptım, hazırladım. Hazırlamış olduğum simitlerimi öncelikle pekmezli suya, sonrasında susama bulayıp tepsime yerleştiriyorum. Bütün tariflerimde olduğu gibi bu tarifimi de anlaşılır ve de pratik bir şekilde vermeye çalıştım. Şayet unutmuş ve atlamış olduğum bir bölüm varsa videomun yorumlar kısmından ulaşırsanız yorumlarınızı gördüğüm an mutlaka dönüş yapıyorum. Ayrıca malzeme listesine ayrıntılı bir şekilde videomun açıklama kısmından ulaşabilirsiniz. Evet, bir tepsi susamlı simitlerimi bitirdim. Diğer simitlerimi bu şekilde yumurta sarısıyla süsleyeceğim. Tepsiye almış olduğum simitlerin üzerine öncelikle böyle bir kesme tahtasıyla bastırdım ki üzerleri daha düz olsun. Sonrasında ayırmış olduğum yumurta sarısını bu şekilde simitlerin üzerine güzelce sürüyorum. Hazırlamış olduğum simitlerimi çörek otuyla süslemeler yapıyorum. Gerçekten kıyır kıyır ağızda dağılan, günlerce bayatlamayan harika bir kandil simidi tarifi oldu. Şayet tarifimi denerseniz videomun yorumlar kısmından sonuçları benimle paylaşmanızı önemli rica ediyorum. Evet, bir bölümünü bu şekilde çörek otuyla süsledim. Birkaç tanesine de böyle çatalla çizikler atıp kenarlarına parmak uçlarımla süslemeler yapıyorum. Yine çörek otuyla. Tam da bu esnada fırınımı yüz seksen derecede ısıttım. Isıtmış olduğum fırınıma hazırlamış olduğum simitlerimi pişmeye gönderiyorum. Benim fırınımda on beş dakikada pişti. Her zaman söylediğim gibi fırınımızın marka ve kalitesine göre pişirme süresi uzayıp kısalabilir. O yüzden kontrollü bir şekilde pişirmeye özen gösterelim. Evet, bu şekilde simitlerim fırından çıktı. İlk sıcaklığı geçti. Görüntüyü görüyorsunuz. Gerçekten muhteşem oldu. Hem de çok bereketli bir tarif. Görüntüsüyle ve lezzetiyle inanın pastaneden alınan kandil simitlerine rakip olacak bir tarif. Denemenizi şiddetle tavsiye ediyorum. Ve şu şekilde simitlerimin iç dokusunu da sizlerle paylaşmak istiyorum. Siz simitlerimin son halini izlerken ben de size veda edeyim. Tekrardan kandilinizi en içten dileklerimle kutluyorum. Hayırlara vesile olmasını temenni ediyorum. Sağlıklı, sıhhatli bir şekilde Ramazan'a ulaşmayı nasip etsin Rabbim inşallah. İzlediğiniz için çok ama çok teşekkür ederim. Yapıp deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Yepyeni videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.